Evet, değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu kitabın gerek muhtevasını gerekse yazılma maksadını ve türlü yönlerini irdeliyoruz. Şimdi Principia kelimesinin ima ettiği monarşi vurgusunu irdeledikten sonra aklıma tabii şu geldi. Bu kitapta tasvir edilen harekete dair deneylerin yapıldığı bir mekanın kilisenin damı ve kilisenin bahçesi olması da bir hayli ilginçtir. Şimdi bu tabii nasıl yorumlanır bilmiyorum ama burada da bir mesajın verildiğini ben zannediyorum. Şimdi bunları önce bir tarif edelim. Ondan sonra belki daha geniş bir tefsirini yaparız. Şimdi burada tasvir edilen deneyler var. 13 adet deney tasvir edilmiş. Mesela 13. deneyde deniyor ki 1710 senesinin Haziran'ında Londra'daki St. Paul Kilisesi'nin damından camdan yapılmış iki küre düşmek üzere bırakılmıştır diyor. Bu kürelerin birisi cıva doluydu, diğeri hava doluydu. Hava cıva deneyi. <laughs> Ve bunlar düşme hareketlerinde 220 İngiliz feet'i ölçüsünde bir yüksekliği betimlemiştir. Binanın duvarının birine tahtadan bir masa, demirden yapılma menteşeler ile rapt edilmiş ve aynı masanın bir diğer menteşesinin arasına tahtadan yapılma bir çivi sokulup masanın duvara rapt edilmiş konumunun sabit durması sağlanmış idi. Bu masanın üzerinde hareketsiz ya atalet halinde duran camdan yapılmış küre çiviye bağlanmış olup bir ucu da yere değin uzanan bir demirden kablonun aşağıdan çekilmesiyle hareket ettirilip beraberce düşmeleri sağlanmıştır. Öyle ki çivi yerinden oynatılıp da çıkınca masa bundan böyle demirden menteşeden gayrı bir dayanak noktası kalmadığı için aşağıya doğru hareketlenmiş ve menteşe ekseninden dönüp Kürelerin masanın üzerinde bulundukları atalet halinden hareket haline geçmeleri için çekilmiştir. Çiviyi yerinden çıkarttıran demirden telin çekilmesiyle aynı anda saniyelik ölçüde hassasiyetle salınan bir sarkaç harekete geçirilmiş ve salınım hareketine başlatılmıştır. Kürelerin çapları ve ağırlıkları aşağıdaki çizelgede gösterilmiştir diyor. 13. deney. Şimdi burada çizelgeyi veriyor mesela. Cıva ile doldurulmuş küreler, su ile doldurulmuş küreler diyor. Ağırlıkları, çapları ve düşme hareketini icra ettikleri süreleri ilk 3 çizelgede verilmiş. Cıvalı kürelerin, muhtevası sulu kürelerin ağırlıkları yine grain ölçüsü cinsinden, çapları inç cinsinden ve düşme hareketinin süreleri dakika, yok dakika değil, saniye. Saniye ve saniyenin kesri cinsinden verilmiş. Bir de 14. deneyden bahsediyor. 14. deney, milattan sonra 1719 senesinin Temmuz ayında Doktor Desaguliers bu türden başka bir deney daha yapmıştır. Bunları ise domuzların mesanelerini, yani idrar torbalarını küre haline dönüştürmek usulünü tatbik ederek yapmıştır. Bunlara biçim verme işi ise iç bükey biçimli tahtadan küreleri bunları kalıplamak için kullanmıştır. Mesane, yani idrar torbası evvela iyice ıslatılmış ve bunların içerisine yerleştirilmiştir. Küre formu vermek için demek ki onlara tahtadan bir küre kalıbı hazırlayıp o organik ve esnek cismi o tahtadan kalıbın içerisine göre ayarlayarak, yayarak içini herhalde bir su ile doldurmuşlar. Yok. Bunlar hava ile şişirilip onları ihtiva eden küresel biçimli oyuk hacmi doldurmaları sağlanmıştır. Ve bunlar kuruduğunda bu kalıp çekilip çıkarılmıştır.
Bunlar aynı kilise binasının rasat kubbesinin, Kuppola mı diyor? Kuppolasının, rasat kubbesinin tepesindeki fenerden yere düşmek üzere bırakılıvermiştir. Başka bir deyiş ile 272 feet ölçüsündeki bir yükseklikten bırakılmıştır. Ve aynı anda ağırlığı takriben 2 troy pound çeken kurşun elementinden yapılma küre de bırakılmıştır. Ve bu esnada kilisenin yukarılarına durup da gözlemleyen kişiler kürelerin sürelerini, düşme sürelerini gözlemlemiştir. Diğer gözlemci kişiler ise zeminde durmuş, kurşun elementinden yapılma ağırlığın ve idrar torbasından yapılma ağırlığın düşmelerinin sürelerinin farkını gözlemlemiştir. Süreler yarım saniyelik salınan sarkaçlar ile ölçülmüştür. Ve zeminde durup <clears throat> gözlemleyenlerden birinin cihazı saniyede 4 kez salınmaktaydı. Ve zeminde durup gözlemleyenlerden bir diğerinin cihazı ise saniyede 4 defa salınan ölçüde akord edilmişti. Bir diğer gözlemci de kilisenin en tepesinde durmuştu ve onun cihazı da benzer özellikteydi. Ve bu cihazlar öyle gelişkindi ki bunların hareketleri istenildiğinde durdurulabiliyordu ve işleme yeniden başlatılabiliyordu. Şimdi deneyin bulguladığı sayısal değerler şöyledir. Kurşun elementinden yapılmış küre takriben 4 saniye ve çeyreklik sürede düşmüştür. Ve bu sürenin yukarıda sözü edilmiş farka eklenmesiyle idrar torbasının düştüğü tam süre hesap edilmiştir. Kurşun elementinden yapılma küre zemine ulaştıktan sonra 5 adet domuz mesanesinden yapılma kürenin düşme hareketinin süreleri aşağıdaki gibi tespit edilmiştir. Birinci denemedeki süreler şöyleydi. 14 saniye ve 4'te 3 saniye. İkinci deney küresi 12 saniye ve 4'te 3 saniye. Üçüncü deney küresi 14 saniye ve 8'de 5 saniye. Dördüncü deney küresi 17 saniye ve 4'te 3 saniye. Beşinci deney küresi 16 saniye ve 8'de 7 saniyeydi. İkinci deneme serisindeki süreler şöyle çıkmıştır. 14 tam ve 3'te 1 saniye. 14 tam ve çeyrek saniye. 14 tam ve 19 14 tam saniye, 19 tam saniye ve 16 tam ve 4'te 3 saniye. Bunlara kurşundan yapılmış Kürenin düşme süresi olan 4 tam ve çeyrek saniyeyi ekleyin. Ve 5 adet domuz mesanesinden yapılma kürenin düştüğü tam süreler şöyledir. Birinci deneme serisinde birinci küre 19 tam 8'de 3 saniyede. İkinci küre 17 tam ve çeyrek saniyede. Üçüncü küre 18 tam ve 4'te 3 saniyede. Dördüncü küre 22 tam ve 8'de 1 saniyede. Ve beşincisi 21 saniye ve 8'de 5 saniyede düşmüştür. Ve yapılan ikinci deney serisinde neticeler şöyle olmuştur. 18 tam ve 4'te 3 saniye, 18 tam ve yarım saniye, 18 tam ve çeyrek saniye, 23 tam ve çeyrek saniye ve 21 saniyeydi. Kilisenin tepesinden gözlenmiş süreler birinci deneyde 19 tam ve 8'de 3, 17 tam ve 4'te 1, 18 tam ve 4'te 3, 22 tam ve 8'de 1 ve 21 tam ve 8'de 5 saniye olarak çıkmıştır. İkinci deneyin verileri ise 19 saniye, 18 tam ve 8'de 5 saniye, 24 saniye ve 21 tam ve çeyrek saniye idi. Ancak mesanelerden yapılmış küreler her durumda yere doğrudan inmemiş, bazen havanın içinde hareket ederken birazcık titreyip salınmış ve alçalma hareketleri esnasında gah öne gah arkaya doğru kımıldamıştır. Ve ufak hareketleriyle düşme süreleri uzatılmıştır. Ve bunun ölçüsü de bazen yarım saniye, bazen de tam bir saniye olmuştur. İkinci ve dördüncü mesane ilk denemede en doğru istikametteki bir hareketle düşmüş ve birinci ve üçüncü mesane ikinci denemede en doğrusal istikametteki hareketle düşmüştür. Beşinci kürenin yüzeyinin buruşuk satıh parçaları içermesi ve bunun tesiriyle onun düşmesi biraz gecikmişti. Ben bunların çaplarını etraflarından iki defa doladığım çok ince bir iplikle ölçmüştüm. Aşağıdaki çizelgede yaptığım bu deneylerle kuramı mukayese ettim. Ve bunda havanın yoğunluğunu yağmur suyunun yoğunluğuna 1'in 860'a oranına eşit olacak oranda eşitledim. Ve kurama göre kürelerin düşerken betimleyecekleri hacimleri hesap ettim. Şimdi burada 5 sütunlu bir çizelge var. Mesanelerin ağırlıklarını grain cinsinden birinci sütuna yazmış. Kürelerin çaplarını ölçüsünü inç cinsinden ikinci sütuna, düşme hareketinde tespit edilen süreleri 272 feet'lik bir mesafeden, bir yükseklikten düşmelerinin süresini saniye ve saniyenin kesirleri cinsinden üçüncü sütuna yazmış. Kuramın öngördüğüne göre o sürelerde betimlemeleri icap eden hacimleri yazmış.
Ve kuram ile deney arasındaki farkları 5. ve en sağdaki sütunda söylüyor. Diyor ki bizim kuramımız az bir hata payı ile doğrulanmaktadır. Havanın ve suyun içinde hareket eden kürelerin karşılaştığı dirençlerin ölçüsü eşit velosite ve magnitüde haiz kürelerin durumunu mütalaa ettiğimizde kürelerin içinde ihtiva olunan seyyal maddelerin yoğunlukları ile orantılı gibi gözükmektedir. 6. kısma düştüğümüz şerhte biz sarkaçlarla yaptığımız deneylerle göstermişizdir ki birbirine eşit ölçülü ve hızlar ile havanın, suyun ve civanın içinde hareket eden kürelerin karşılaştığı dirençler seyyal maddelerin yoğunluklarına göredir. Biz burada aynı olguyu havanın ve suyun içinde düşen cisimlerle yaptığımız denemeler ile daha hassas olarak ispat ediyoruz. Nitekim sarkaçlar her bir salınımlarında seyyal maddenin içinde daima sarkacın dönüş hareketinde oluşturduğu harekete zıt bir hareketi ajite ederler. Ve hem bu sözü edilen hareketten oluşan direnç hem de sarkacın ağırlığının asıldığı ipin karşılaştığı direnç toplanınca direncin yekûnu düşen cisimlerle yapılmış deneylerden tümden gelimle bilinen direncin ölçüsünden fazla bir ölçüye getirir. Nitekim o şerh kısmında betimlenmiş sarkaçlı deneylerden biliyoruz ki yoğunluğu suyun yoğunluğuna eşit bir küre havanın içindeki hareketinde kendi yarım çapının boyu ölçüsündeki bir mesafeyi kat ederken kendi hareketinin bütününün 3342'de birlik kısmını yitirir. Ancak bu 7. kısımda savlanan kurama göre ve düşen cisimlerin sınandığı deneylerden bilindiği kadarıyla aynı küre aynı uzunluğu betimlerken kendi hareketinin bütününün 4586'da birlik kısmına eşit hareketi yitirir. Bu hesapta suyun yoğunluğunun havanın yoğunluğuna nispetini 861'in 1'e oranına eşit kabul ediyoruz. Ancak yine de havanın, suyun ve civanın içinde salındırılan sarkaçların aynı sebeplerden ötürü maruz kaldıkları dirençler ve bu ortamların içinde hasıl olan dirençlerin orantıları yeterince hassaslık ile ve doğrulukla hem sarkaçlarla yapılmış deneylerden hem de düşen cisimlerle yapılmış deneylerden ispat edilecektir.
Şimdi böyle bir deneyi yapmak için kiliseden başka bir yer bulamadılar mı? Şimdi acaba o dönemde en yüksek ve bu tür deneylere elverişli bina olarak Londra'da kiliseden başka bir şey yok muydu? St. Paul's Katedrali'nden bahsediyor. 272 feet'lik bir yüksekliğin olduğunu söylüyor. Acaba mecburiyetten yüksek yer bulamadıkları için mi kiliseden yaptılar? Yoksa şöyle bir mesajı vermek istediler mi acaba? Şimdi biz bilginler olarak ve iktidarın bilginleri olarak elhamdülillah Hristiyanız ama bizim dini bütün teist olmamız bilimle bu deneysel olarak ilgilenmemize mani olacak bir şey değildir. Tam tersine biz bunu bir dini vecibe telakki ettiğimiz için deneyleri kilisenin damından yapıyoruz mesajını mı verdiler? Bu ilginç bir mesajdır. Şimdi başka türlü düşünecek olsalar Londra'da herhalde bir suni olarak da bir deney kulesini kurup mesela bir Küşver Küşayı kurup o eskiden şehirlerin surlarına asker çıkaran makinelerden birini kurup kendi istediklerini ayarladıkları bir yükseklikten kulenin üzerinden bırakabilirlerdi. Böyle bir imkanları olamaz mıydı? Niçin acaba mevcut bir katedralin kulesini seçtiler bu deneyin yapılması için? Ben bunun hesabi bir şey olduğunu düşünüyorum. Belki de vermek istedikleri siyasi ve ideolojik bir mesaj vardı. Şimdi bu fikri destekleyen başka fikirler de var. Mesela şudur o. İngiltere Kilisesi ulusal hale gelince, Anglikan Kilisesi olunca yolları Roma Katoliklerinden ayrılmıştır. Şimdi bu İngiltere'nin tarihin mühim ayrılıklarından biri. Kralın biri 8. Henry miydi? Güya şahsi bir sebeple karısını boşamasına Katoliklik cevaz vermediği için o da kiliseyi boşamış ve Roma Katolik Kilisesi ile İngiltere'nin Ulusal Kilisesi'ni birbirinden ayırmıştır. Anglikan Kilisesi olarak bağımsız İngiltere'nin Ulusal Kilisesi. Bir de acaba böyle bir mesajı öyle bir katedralden mi verdiler? Biz kiliseyiz ama bizim anlayışımız ilerici bir anlayıştır. Deneyci bir anlayıştır. Bizim teolojimiz de, fikirlerimiz de kendimize göredir mesajını bilhassa vermek için mi o deneyleri orada kurguladılar?